Şimdi burada milletvekillerimizle beraber genel kurulda kanun teklifi üzerine çalışmaktayız. Birçoğumuzun çocuğu var. Kimimizin çocuğu henüz okul çağında, kimisi hayata hazırlanıyor, kimisi de yeni bir düzen kurma gayreti içerisinde. Ben size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikayeyi kendi evlatlarımızı düşünerek, empati yaparak dinlemenizi istirham ediyorum. Bugün eğitim fakültesinden yeni mezun olan genç bir kardeşimiz iki bin on altıda liseye girdi. on beş Temmuzlar, K H K'lar, ekonomik kriz gölgesinde genç liseyi bitirdi. Aynı genç iki bin yirmide üniversiteye girdi. Pandeminin ardından da Türkiye ekonomisinin patladığı bir dönemde üniversiteyi okudu. Bu süreçte üniversite öğrencilerinin nasıl bir dram yaşadığı konusuna girmek istemiyorum. iki bin yirmi dört yılında genç üniversiteden mezun oldu. Şimdi bir sene K P S S'ye hazırlanacak. Ardından Milli Eğitim Bakanlığı kadro ilan edecek, atanacak. Ama aslında atanmış olmayacak. Sadece akademiye girmeye hak kazanacak. Sonra iki senede Milli Eğitim Akademisi'ne gidecek. Bu arada sadece öğretmen olmak isteyen bu genç karnını doyurabilmek, okuluna devam edebilmek için çalışmak zorunda kalacak. Eğer bir de evlenmek isterse, yuva kurmak isterse ki maliyetler hepimizin malumu, çok çok daha fazla çalışmak zorunda kalacak. Şimdi şöyle bir alt alta toplama yapalım. dört yıl lise, dört yıl üniversite, bir yıl K P S S, iki yılda akademi olmak üzere toplam on bir yıl. Gencimizin hayatından alınan on bir değerli yıl. Eğitim fakültelerinde dört yılda yetiştiremediğimiz öğretmenlerin iki yılda hem de akademiyle yetiştireceğimizi iddia eden bir kanun teklifi ile Türkiye Büyük Millet Meclisimiz bugün karşı karşıya. Fecaat bunlarla sınırlı değil. Arkadaşlar, bu akademi gençlerimizin her şeyini çalmakta. Gelecekten çalıyor çünkü sigortası yok. Bugünden çalıyor çünkü maaşı yok. Aslında geçmişinden de çalıyor. Niye? Çünkü yıllarca emek harcayarak kazandığı diplomasının kıymeti yok. Ve siz kalkıp bu gençten dünyanın en şerefli mesleğini layıkıyla yapmasını bekliyorsunuz. Bu hikaye bizim çocuklarımızın, bu vatanın kıymetli evlatlarının hikayesi. İktidar milletvekilleri, şimdi dinlemediğiniz bu olay, bu hikaye emin olun yarın çok acı bir tablo şeklinde karşınıza gelecek. Peki biz bu noktaya nasıl geldik? Milli Eğitim Şuralarını hepimiz biliyoruz. Bu kanunun da gerekçeleri bu şuralarda oluşturuluyor. O şura kararlarında şu deniyor: öğretmenlerin yetişmesi ve niteliğin artırılması için Milli Eğitim Bakanlığı ile Yüksek Öğretim Kurulu arasında koordinasyon artırılmalı ve işbirliği yapılmalıdır diyor. Ama bu kanun teklifi bunların hiç yapılmadığını, hatta hiç denenmediğini, YÖK'ün aradan çıkarıldığını bizlere göstermekte. Meselenin özü şu arkadaşlar: eğitim fakültelerindeki eksikleri gidermek Palyatif çözümler üretilmekte. En kolayı da bir akademi kuru vermekte. En başta sırf işsizlik oranlarını düşürmek için, hatta kırsal kalkınma için ihtiyaçtan fazla eğitim fakülteleri açıldı. Şimdi de bu yığılmayı durdurmak için yeni bir şey ortaya atıldı. Kanun geçtikten sonraki ilk yıl K P S S'ye başvuru sayısı açıklandığında bu yığılmayı çözmüş olacağız. Milli Eğitim Bakanlığı da rahat bir şekilde bakın K P S S'ye giren sayısı şu kadar, demek ki atama bekleyen öğretmen sayımız az diyebilecekler. Tebrik etmek lazım. Doğru bir kendileri açısından yol takip ediliyor. Bu metot ile atama bekleyen öğretmen sayısı azalacak. Fakat eğitim fakültesinden mezun olmuş ama artık evlenmiş, aile kurmuş gençlerimiz öğretmen olmaktan vazgeçecekler. Bu hayalleri yıkanların bu hayalleri nasıl yıktığı elbette hatırlanacak. Bu vesileyle